Merhabalar arkadaşlar, sevgili takipçilerim, nasılsınız? Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar. Ee, bugünkü kahve falımızı izleyene özel okul hayatı olarak yorum yapacağız arkadaşlar. Ee, çünkü e, çok yorum gelmiş. Ee, üniversite sınavına giren arkadaşlarım, L G S'ye giren arkadaşlarım ve e, bu önümüzdeki haftalarda tekrar sınavları olacak olan arkadaşlarım var. Ee, onlar için e, küçük bir değerlendirme yapacağız. E, gördüklerimizi, hissettiklerimizi kahve fincanında yorumlamaya çalışacağız arkadaşlar. İnşallah diyorum, kalpten diliyorum. E, her şeyin hayırlısı olur ve istediğiniz puanı alırsınız. Ve en güzel yeri de istediğiniz yeri tutturursunuz arkadaşlar. E, şimdiden bu iyi dileklerimizi söyledikten sonra hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hemen hiç vakit kaybetmeden hemen falımızı açalım. Görüyorsunuz. Biraz arkadaşlar dilekleriniz olacak gibi sanki e, baya bir tutmuş. Baştan açılma işi buna işaret ediyor. E, kalpten çok dilemişsiniz. E, bu da inşallah yerine gelecek arkadaşlar. E, şu anda arkadaşlar yaşantınızda ve bu sınav sonuçlarına göre ilerleyen okul hayatınızda hayata katılma çabası içine gireceksiniz arkadaşlar. Yani erken yaşınıza rağmen sorumluluk almayı planlıyorsunuz yeni dönemde. Bu okul ile birlikte L G S'ye giren arkadaşlarımız sadece e, İngilizce bölümünde çok zorlandığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Liseye hazırlık sınavına giren arkadaşlarım, e, onlar da çok izliyorlar. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. İngilizce bölümünde çok zorlanmışsınız sorularında. E, biraz kafa karışıklığı yaşamışsınız. E, daha çok zamanınızı o bölüme ayırmaya çalışmışsınız. E, bunun sonucunda da biraz e, aslında üzülmeyin. E, puanınız biraz istediğiniz gibi gelmemiş olabilir. Düşük gelmiş olabilir arkadaşlarım. E, bu yüzden İngilizce sizi birazcık zorlamış. E, şu anda da puanlarınız gelmiştir tahmin ediyorum. E, iki ya da üç liseyi puanınız tutuyor arkadaşlar. E, bununla birlikte tercih yaparken de iki kişiye dikkat edeceksiniz. Okulun başarısını araştıracaksınız. Nasıl bir okul olduğunu ve ailenizin e, Yeni okulunuza ne kadar uzaklıkta olduğunu araştıracaksınız. Benim gördüğüm kadarıyla e, bu Anadolu Lisesi olabilir, Sağlık Lisesi olabilir. Tercih edecek olan kardeşlerim, arkadaşlarım var ise şimdiden başarılar dilerim arkadaşlar. E, çünkü önünüz açık, mesleğiniz uzun ömürlü olacak arkadaşlar. Eğer bu bölümleri tercih ederseniz e, gerçekten her şeyiniz uzun soluklu olacak. E, onu da söyleyeyim. Dışarıdan liseyi ya da üniversiteyi bitiren arkadaşlarım e, tahmininizden daha kısa sürede iş bulacaksınız. Siz diplomanızı elinize almışsınız, görevinizi yapmışsınız arkadaşlar. Şu, şu saatten sonra artık e, bir iş bulma çabasının içine gireceksiniz. Bu iş bulma çabası da belli yerlere teklif gel götürmüşsünüz, iş başvurusunda bulunmuşsunuz. Okey, e, ama ümidiniz pek fazla yok. Çünkü Türkiye'deki orana baktığımız zaman işsizlik oranına. E, fakat daha kısa sürede iş bulacaksınız. Yani sizin okumuş olduğunuz üniversite, e, lise size her anlamda önünüzü açacak arkadaşlar diplomanız. Ve ben çok kısa sürede iş bulacağınızı tahmin ediyorum. Ee, inşallah arkadaşlar sabrın sonu selamettir. Her şey gönlünüzce olur. Ve üniversite sınavına giren arkadaşlarım, sorular her zamanki gibi e, kafanız birazcık, yani oldukça daha doğrusu karışsa da sınavı zar zor tamamladınız arkadaşlar. yüzde otuzluk kesim çok az aslında, yüzde otuzluk kesim istediği puanı alamayabilir arkadaşlar. Ancak istediğiniz bölüme yakın bir bölüme tercih yapacaksınız. Yani puanınız başka seçeceğiniz okullara tutacak arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Tarihsel soruları sınavda o anda orada yaşıyormuş gibi hissedecek, hissederek cevaplamışsınız. Yani geçmişe kafanız gitmiş fakat o soruları bitirme çabası içine girmişsiniz. Ee, çok şükür atlatmışsınız. Ee, ama bu okul ile ilgili yüzde yetmişlik bir kısım var arkadaşlar. İstediği okullar Allah'ın izniyle tutacak. Oraya girdiğiniz zaman da e, sosyal ortamınız o okulda oluşacak arkadaşlar. E, birçok arkadaş edinip hepsinden de bir şey öğreneceksiniz. E, sınavda başarılı olan ve istediği bölümü tutturacak olan arkadaşlarım okulda adeta liderlik özelliği taşıyacaksınız arkadaşlar. Bayrağınızı elinize almışsınız, ilk önde gidiyorsunuz. Arkanızdan da diğer öğrenciler sıra halinde geliyorlar. Yani bir düzen haline soku, daha doğrusu bir düzen içinde olan bir okula gideceksiniz. Oranın belli bir kuralları var.
Oranın belli bir hayatı var. Ona ayak uydurmaya çalışırken bir bakmışsınız ki herkes size ayak uydurmuş. Şimdiden tebrik ederim arkadaşlar. Çok güzel şeyler yaşayacaksınız. Ben ona inanıyorum. Maddi açıdan biraz zor bir okul hayatınız olacak arkadaşlar. Çünkü okuyacağınız okul biraz maddiyata da bakıyor. Her şeyinle birlikte. Eğer ailenizin dışında bir yerde okuyacaksanız gerçekten Allah yardımcınız olsun. Ve bunun için de arkadaşlar ek iş yapmayı planlıyorsunuz. Ee, okul masraflarında bir nebze olsun katkıda bulunmak için. Ee, ilk başta aslında okul hayatınıza sessiz başlasanız da sonradan mucizeler yaratacaksınız arkadaşlar. Bu evinize yakın olan üniversitelerden, büyük şehirlerden bahsediyorum arkadaşlar. Yine bir ufak tefek e, araba sıkıntınız olacak. E, fakat her akşam evinize gidip geleceksiniz. Fazla uzak bir okula gitmeyeceksiniz. İstediğiniz bölüm olarak. E, meraklı gözler zaten üzerinizde şu anda. Zaten belli bir puan almışsınız. O, o puanda şu sınavlarda e, tutturabilmek kolay değil arkadaşlar. E, kafanız sorular karşısında oldukça karışmış. Bazen çok zor sorularla da karşılaşmışsınız. Hmm, fakat her şeye rağmen e, sınavı bitirmeyi başarmışsınız. Ben hepinize tebrik ediyorum arkadaşlar. E, istediği puanı alıp alayı alanı da almayanı da çok çok tebrik ediyorum. İnşallah istediğiniz bölüm olmasa da onlara yakın bir bölümler olursa en azından okul hayatına başlayacaksınız arkadaşlar. Okul hayatınıza istediğiniz ve tahmin ettiğiniz gibi olmasa da arkadaşlar zaman geçtikçe bir düzene oturtacaksınız. Yani okula başladığınız zaman e, her şey bir sorun haline gelmeye başlayacak. Bazen bulunduğunuz ortamdan sıkılacaksınız. Bazen arkadaşlarınızdan sıkılacaksınız. Onların hepsi size yapmacık gelecek. Ama mecbur da olsanız bu ortama ayak uydurmak zorunda kalacaksınız. İnşallah yürekten diliyorum. Her şey kalbinizce olur. Ee, okumak çok güzel. Okumanın da yaşı yok arkadaşlar. Ayrıca ee, bu yakınlarda sınava girecek olan arkadaşlarım da var. Onlara da şimdiden hepsine başarılar diliyorum arkadaşlar. Ee, bu sınavı da atlattıktan sonra e, içiniz birazcık rahatlayacak arkadaşlar. Son bir sınav olduğunu tahmin ediyorum. E, pek fazla sınavları takip edemiyorum televizyondan. E, İnşallah Hayırlısıyla atlatacağınızı düşünüyorum. Fakat e, genele baktığım zaman bir puan düşüklüğü var arkadaşlar. E, bu puan düşüklüğü dediğim e, çok istediğiniz bir bölüm var. Fakat o bölüme yakın başka bir bölümü tercih edeceksiniz. E, o da bu soruların kafa karışıklığından oluşmuş. Zaten hanenin içi de e, birazcık bu durumdan dolayı sıkıntılı çıkmış arkadaşlar. Ben hepinize tekrardan başarılar diliyorum. E, sınavı ancak bu şekilde değerlendirebiliyorum arkadaşlar. Çok uzun vadeli işte ya da bir yıl sonraki sınav şeylerini bakamıyoruz maalesef ki. Sadece o anda bugünlerde yaşadığımız şeyleri değerlendirebiliyoruz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah bir nebze de olsun yüreğinize bir su serpilir. İnşallah hissettiklerim sizin de kalbinize geçer arkadaşlar. Siz de hissedersiniz benim duygularımı. Ben hep iyi şeyler söylüyorum, iyi şeyler düşünüyorum. İnşallah hakkınızda hepinizin, sınava giren arkadaşlarım, girecek olan arkadaşlarım hayırlısı olur. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Her gün yeni bir fal bakmaya başlıyoruz. Temmuz'un on beşine kadar bu şekilde gidecek arkadaşlar. Temmuz'un on beşinden sonra da Ağustos yorumlarına geçeceğiz. Genel yorumlarına. Şimdilik hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.